Hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yanımızda Alp Ozan var. Alp, selam veriyor musun?
Nerede?
Şu an video çekiyoruz. on iki saniyesi geçti. Soyunma odası diyelim. üç yüz üç seçelim. Alp, senin dünyana girelim hadi.
Burada.
Arkadaşlar, Hagi Vagi modundayız. Alp Ozan'la beraber saçmalık bir yere gidiyoruz. Bu arada size karakterlerimi göstereyim.
Evet, Entity üç yüz üç var burada arkadaşlar.
üç yüz üç saçma sapan ayakları yok o robot, şeytan ve bir tane kafasız adam. Şimdi onunla oynayacağım.
Evet, kafasız adamla oynayacak. Çın çın beni takip et. Sen boş bir arazi biliyorum.
Geldim lan, manyak mı?
Artık birbirimizi kaybetsek bile yanımıza ışınlayabiliriz.
Bekle manyak, nereye gidiyorsun? Evin mi buralarda?
Yo, evi, ev bayağı bir uzakta kaldı artık. Ama istersen güvenli ev yapabiliriz.
Alp ben
Envanterinde eşyalarda en aşağılara bak. Envanterine ve eşyalarına gir.
görünüyor, garip garip eşyalar var.
Evet, mezarlık da var.
Tamam da koş koş, süremiz bitecek.
Ne yapacağız?
Ya koş, saçmalıktan topraktan bir ev yap ya. Ben topraktan bir tanecik kulübe yapıyorum vallahi.
Ben de ben de sana tahtayla yardım edeceğim.
Bir bak bir kat ta, ta bir kat e, toprak olsun.
Hagi Vagi.
Nerede?
Arkanda. Arkana bak.
Ana arkadaşlar, ilk kez bu videoda erkenden Hagi Vagi gördük. Bu yüzden uçup kaçıyoruz. Dırıt dırıt dırıt.
Kaçıyor muyuz?
Evet. Neredesin lan?
Takip edeceğiz.
Manyak. Manyak Alp.
Evet, geliyorum.
Dırın dırın dırın.
Hagi Vagi bizi tutmasın da. De Bu arada deminki ev bayağı iyiydi ha. Çünkü etrafını demir teller şey yaptım.
Buradan bir tane daha ev yapalım. Buraya böylece Hagi Vagi manyaklar gelemez.
Sen ağaç ev istemiyordun hani. Aya baksana, yanlış aya.
Ya boş ver, önemli olan ev olması. Ne?
Benim baktığım tarafa baksana, aya bak.
Ne?
Ba- Benim baktığım tarafa bak. Arkana bak, arkana. Tamam şimdi.
Aa! Arkadaşlar bu videoda çok garip şeyler olacak gibi duruyor. Erkenden Hagi Vagi gördük. Daha neler olur.
Evet, eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız beğenin ve abone olun. Ana!
Bu sefer beni aldı. Ulan ne bu ışınlandı.
Gece oldu arkadaşlar. Bu modda gece olunca böyle şeyler oluyor. Küçük beni bekle.
Ve kanlı ve kanlı hala çıkıyor.
Bu evi de mi terk edeceğiz?
Evet, çünkü ayın orada garip bir bulut var. Aya gir aya girmeye çalışacağız.
Ay çok yüksek. Arkadaşlar eğer bu videoyu beş saniye içinde abone olursanız o ayın içine gireceğiz.
Aşağı düştüm.
Bence biz biraz yükseklere çıkalım.
Alp, Alp.
Hadi hadi.
Evin nerede olduğunu buldum.
Nerede?
Buraya bir mangal yakmıştık. Yakmıştık. Hani bir ara. Vallahi koş. Dur lan kafes. No.
Ne yapıyoruz biz şu an?
Alp bence hep yerden yürüyelim ya.
Tamam da ben, benim ben, Minecraft bende bir anda mod, moddan çıktı.
Dünyadan mı çıktı, mobtan mı?
Yani oyundan çıktı bir anda. Ben bir kere daha gireceğim.
Arkadaşlar.
Kimse oynayamayalım diye.
Arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Alp Ozan'la beraber evin nerede olduğunu hatırladık. Gidiyoruz. Tabi Alp Ozan'ın evi olduğundan ben bilmiyorum.
Beni takip et çın çın.
Lava havuzu bulduk.
Ne buldun?
Lan lav buldum. Denene.
Lafı boş ver şimdi.
Evden bayağı bir uzağa ışınlandım da birazcık gitmemiz gerek.
Alp şunu bir sabah yap, yağmuru da engelle ya.
Bu siste bence biz şu aşağıdaki boş alana yeni bir ev yapalım.
Evet ama önce şu yağmuru bir engelle.
Tamam, engelliyorum. Bitmek üzere yağmur.
Bit lan.
Yahu bitsene.
Bit lan.
Bir saniye. Öğlen yaptım, bitmedi hala bu yağmur.
Hava durumuna giriyorsun, oradan açık havayı seçeceksin.
Tamam, seçtim.
Ben sana dedim. Gel şurayı hemen topraktan kuç.
Hadi hemen yapalım. Hagi Vagi bizi bulmadan.
O zaman yerin altını yapalım.
Geliyor.
Ne geliyor?
Yukarıda Hagi Vagi.
Ana arkadaşlar bu video garip olacak dedim ben size ya.
Çabuk aşağı inelim. Hagi Vagi benim ödümü koparıyor.
Evet, kaç dakika kaldı? Üç saat hadi.
Cançın aşağıda bir mağara buldum. Oraya yapalım.
Lan ne oluyor?
Ben yukarıyı kapadım. Hagi Vagi içeri girmesin diye.
Tamam arkadaşlar bu videoda çok garip şeyler oluyor ya. Lan.
Hagi Vagi kork korku Hagi Vagi korku modundan daha korkunç.
Ve Hagi Vagi, Hagi Vagi istediğin kadar vur.
Çınar çabuk benim ol.
Bağırma oğlum, bağırma lan, heyecanlanma.
Çabuk benim olduğum yere gel. Kamera var. Kamera var.
Alp bir beklesene, özel kılıç almaya çalışıyorum burada.
Ben aşağıdayım. Kamera var burada.
Ben dedim sana bir şey var orada diye. Aldım kılıcı geldim. Hangi aşağıdasın? Lavların olduğu mu? Gördüm seni.
Gel burada.
Tamam.
Tamam. Dokunuyormuşuz sadece.
Alp gel dışarı çıkalım da şu Hagi Vagi'yle intikamımızı alalım.
Dışarı mı çıkalım? Emin
Lan bende özel kılıç var Alp. Bak ne yaptım.
Tamam da Çınar emin misin? Çınar bence o sesi çıkarma. Hagi Vagi gelmiş gibi hissediyorum.
Lan. Kılıcım yok oldu. Burada bir şey var.
Ne var?
Burada bir şey var. Kılıcım yok oldu.
Evet arkadaşlar, süre bitti. Çınar'cığım. Duyuyor musun?
Ya son bir dakika ya. Dokuz.
Hadi. Tamam mı? Hadi iyi akşamlar.
Bay bay arkadaşlar.
Sonra yine uğraşırız size. Öpüyorum seni. Hadi bay bay.
Takas.